Amerika'nın Oyunu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine N B A Draft'ında seçilecek oyuncuları incelediğimiz programımıza karşınızdayız. Yanımda Nadir var. Nadir, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, bugün sırf Türk kıyağa geçelim dedik. Ömer Faruk Yurtseven'i inceleyeceğiz. Yoksa diğer incelediğimiz oyuncular gibi yüksek sıralardan gitmeyeceği belli zaten ortada. Ama biz onu da bir incelemek istedik. Sen bir kısaca bize oyuncudan bahsedebilirsin.
Hani yüksek sıralara geçtim, belki seçilmeyecek bir oyuncu Ömer Faruk için hani e, net bir durum yok.
Yani,
Ya zaten e, uzun zamandır kolejde oynayan bir oyuncu. Ya e, en büyük avantajı içeri çok çabuk devrilebiliyor. İkili oyunlarda özellikle e, patlayıcılık özelliği de yüksek olduğu için e, çok rahat devriliyor ama hani onun dışında çok bir numarası var mı dersen Ömer Faruk'un e, çok bir numarası da yok maalesef.
yani bir şöyle yap, orta seviye yaptığı bazı şeyler var. Onları geliştirirse üst seviye bir oyuncu olabilir. Örnek veriyorum, iyi bir çember koruyucusu değil ama kötü de değil mesela. Ya da post-up'ta işte orta mesafeden falan post fadeaway atabilen bir oyuncu. Ama onu da yine çok iyi yapmıyor. İşte orta seviyede yapıyor. Ama ben iyi bir bitirici olduğunu düşünüyorum. Modern oyuna da uyumlu bir uzun olduğunu düşünüyorum. Çok hareketli, ayakları çok hızlı. Bu açıdan onu daha ön plana çıkartabiliriz. Georgetown'da tabii uzun yetiştirme konusunda ekol bir kolej aslında. İşte Patrick Ewing örnekleri falan var. Orada gitmesi bu sene kendini geliştirdiğini düşünüyorum ben Ömer'in. North Carolina'da çok ham bir oyuncuydu orada oynarken. Bu sene gerçekten iyi bir performans sergiledi. Hatta işte McClung'un gidişinden sonra takımda birinci skor opsiyonuna dönüştü. Yani doğal olarak McClung gittikten sonra çok maç kaybettiler. Ama maç kaybetse de Ömer Faruk iyi bir performans ortaya koymuştu bu maçlarda.
Ya şey gibi biraz Nikola Batum gibi bir oyuncu. Hani e, stil olarak benzemiyor tabii ki, alakası yok ama yani her şeyden azar azar var, hiçbir şeyden tam yok. Hani ya bu tarz oyuncuların da genelde çok fazla üstüne koyduğunu e, göremedik şey ta, basketbol tarihinde de ama yani umarım hani en azından birkaç, yani mesela iyi bir çember savunucuya evrilebilirse, sadece o yönünü geliştirebilirse e zaten hücumda çabuk devrildiği için büyük bir avantaj sahibi. İyi bir bitirici sen de bahsettiğin gibi çember etrafında. E, bu şekilde kendine bir rol bulabilir N B A'de.
Yani abi işte şu an N B A'de şey sıkıntısı var. Bir uzunlara çok fazla da ihtiyaç duymadıkları için ya rotasyonun arkalarında kullanıyorlar ya işte böyle yani çok özel işler yapabilen uzunlar olmadığı sürece çok da önemsemiyorlar açıkçası. Zaten artık Houston'ın başlattığı şeye ben bazı takımların devam edeceğini de düşünüyorum. beş kısa oynamaya başka takımların da deneyeceğini düşünüyorum ben bir uzun vadede en azından. Ama Ömer için şunu tartışabiliriz. Yani olayın daha işte milli takımda Hidayet Türkoğlu, Ömer Onan falan çıkıp çocuğa sallıyor. O şeyleri geçeceğim ama Fenerbahçe'den gitmesi bence yanlış bir karardı. Yani sence bu kararı şey yapalım biraz.
Sence nasıl karar?
Ya süre alamadığı için ayrılmaması, ayrılması aslında kendisi açısından mantıklı ama yani kolej tercihi doğru mu? Ya bence çok mantıklı değil. Hani e, burada N B A idealleri olan oyuncuların, eğer oradan seçilmeyi planlayan oyuncuların Avrupa'da kalması, e, Avrupalı oyuncular açısından bahsediyorum. Ya her zaman kendileri açısından daha büyük avantajdır. Çünkü e, net bir rekabetçi bir ortamda neleri yapıp neleri yapamayacağınızı e, çok rahat görebiliyorsunuz ve yani bu şey oyuncunun gelişimi açısından da çok önemli. Hani Ö- Ömer Faruk'un kolejde oynadığı, ne bileyim yani bir kısa savunmacı, e, kısa da Avrupa oyuncunun karşısında bak uzun olarak bambaşka şeyler. Yani bence de çok e, makul bir karar değildi ama en azından North Carolina'dan e, Georgetown'a geçmesi kendisi açısından artı oldu bu sezon için.
Evet abi, bir de ilk sene North Carolina'ya gitmesi şu açıdan saçmaydı. Takım bütün her şeyini Dennis Smith Junior'ın üzerine kurmuştu o sene. Onun çok büyük bir potansiyel olarak gördüğü için. Ve ilgilenmediler bile neredeyse hani Ömer'in şeyle. İkinci senesinde ilgilendiler daha ziyade. İkinci senesinde de Ömer yine çok büyük bir sorumluluk almadı. Allerik Freeman daha çok takımın lideriydi mesela North Carolina'da. Bu sene Georgetown'da ilk kez lider gibi oynadı ve hani bir şeyleri yapabildiğini gördük. Ama ben Ömer'in N B A'de tutunabileceğini de düşünmüyorum uzun vadede. Hani en azından bir iki sene belki deneyecektir şansını. Ama onun Euroleague'de iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Avrupa için çok büyük bir potansiyel ve Euroleague'e bir şekilde geleceğini ve burada iyi işler yapacağını düşünüyorum. Hani belki Efes, Fenerbahçe falan değil de Euroleague'de daha bir Avrupa takımına gidebilir yani. C S K A Moskova'dır, Real Madrid'dir falan, onlara gidebilecek bir oyuncu.
Yani kesinlikle Avrupa için özel bir yetenek ama işte e, Avrupa'daki özellikler bazen N B A'de yetmeyebiliyor. Yani birçok oyuncu da. Ömer Faruk da e, daha artık işin Avrupa tarafında e, etkili olabilecek bir oyuncu senin de dediğin gibi.
Evet abi, işte bu konuda uzunların Milutinov'u biraz taklit etmesi lazım. Yani Milutinov yapamayacağını bildiği için Avrupa'da kaldı ve şu an Avrupa'nın en iyi iki üç uzunundan biri. Parasını da kazanıyor. Rekabetçi bir ortamda kendini de gösterebiliyor. Ya bence bunu yapması lazım Ömer'in de.
Ya kesinlikle hani oyuncunun kendini bilmesi de çok önemli. Hani Milutinov örneği yani müthiş bir örnek. Hani San Antonio'ya gitse e, Popovich onu büyük ihtimalle kullanmaya çalışacaktı. Hani net bir e, belki takımın birinci uzunu ya da ikinci uzunu olmayacaktı ama yani süre alacaktı. Orada bir e, yine bir kendisine rekabet edebileceği bir ortam yaratılacaktı belki ama o burada kalıp yani hem dediğin gibi şu an Avrupa'nın büyük ihtimalle en yüksek kontratlı uzunu.
Aynen öyle.
Yani rekabetçi bir oyuncu. Ligine bahsettiğim gibi yine en iyi iki üç uzunundan biri. E, tertemiz bir ortam. Hani Ömer Faruk için de burası çok daha mantıklı gibi duruyor.
Evet abi, biz de o zaman programı kapatalım yavaştan. Ömer Faruk için en iyisinin olmasını dileyelim umarım. Hakkında yani hayırlısı olsun.
Umarım.
Bizi bizi takipte kalmaya devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.